O zaman inşallah.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Pardon.
Baba, kral konuşayım mı? İzin veriyor musun yani? Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel video çekiyorum. Şu anda mağazada gördüğünüz gibi Renegade Raider kostümleri geldi. Zaten dün geldi aslında. Ben de bugün 1,5 milyon hatta 2 milyon TP yaptım. Ve başına buyruk yağmacı kostümünü sizler için alacağım. Yanımda Yiğit olacak bu arada. Onunla beraber çok güzel bir mazi maçı geçireceğiz. Onun dışında gördüğünüz gibi burada bayağı Christmas kostümü falan da geldi. Mariah Carey de geldi. Yakında Santa Chuck olsun. Diğer kostümler falan da gelecektir. Ben de bu karakteri de alacağım zaten. Bunun da videosu gelecek, haberiniz olsun. Şimdi daha fazla laf uzatmadan abi hemen şu başına buyruk yağmacı kostümünü alalım. Bu arada bir V-Bucks yüklemesi yaptım gördüğünüz gibi. Çünkü yakında çekilişimiz de olacak, haberiniz olsun. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Ve aldım abi. Yapıştırıp gitti abi.
Hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Eyvallah. Daha fazla laf uzatmadan hemen maçımıza geçelim. Baba neden attın onu erkenden? Ne yapmaya çalışıyorsun? Kanka sen...
Ustalık yapmaya mı geldin buraya?
Tamamdır abi, o zaman bir yargı verelim şimdi Yiğit kardeşimizle beraber.
Haydi bakalım.
Hemen şuraya atlayacağım ama çok adam atları. Ve kötü atlarım sanki bir tık. İnanıyorum ben, alacağız ya, alacağız.
Valla ben erken atladım. <laughs> Sen daha iyi atladın lan bence.
Evet. Harbi çok güzel atladım aslında. Hadi bakalım gençler, güzel bir like de bekliyoruz sizden. Bol bol beğeni butonun içinden geçin. 2700 abone çok az kaldı. Belki bu videoyu izleyene kadar 2700 abone oluruz. Ama hedefimiz bu yıl bitene kadar 3000 abone olmak. Kral.
Çok atladı. Adamlar var ya.
Öyle bir tanesi.
Güzel.
Ha, 2 big buldum kanka. Geçmiş olsun adamlara. Harbici geçmiş olsun. 2 big'im var, gel bakayım adam.
Bravo. Bu ildin az onu söyleyeyim. Çok iyisin. Oha adam set giymiş ama.
Oha. Şu an vurdum mükemmel lan. Oğlum bir shield şeyi normalde sol altta gözükmüyor mu lan?
Bizim evin orada çok adam var. Ben öldüğüm yerde.
Bu Chapter 1'de böyle mi kanka?
Chapter 1'de böyle değil. Ortadaydı tam.
Aşağıda gözükmesi gerekmiyor mu lan?
İşte tam ortada gözüküyordu. Onu getirmemişler.
Şu an... Hayır, solda bende bir şey var lan. Tuhaf tuhaf.
Bravo. Oo. Bomba attı ağzına.
Arkadaş geliyor sola. Görmedim, açıdan vurdu ya. Ulan kaç canım kaldığını göremiyorum ki.
Çok iyisin. 3 canım var şu an. Medkit bas istersen de. Yukarı çıktı.
Yapma be. Evet abi ikinci maçımıza geçtik. İlk maçın çok iyi geçmediği malum. Ama şimdiki maç çok daha güzel geçeceğine inanıyorum.
Maçta çok üstüme yok geldiler benim kanka ya.
Eve girenleri öldürmeye çalışalım.
Öldü bir. Bu ev şu an bizim namusumuz o zaman.
Aynen bende var şu an. Namus namus kalmayacak kanka.
Geliyorum sen doğru.
14-14. Öl bir tanesi.
Çok iyisin. Geldim direkt.
Gel abi.
Bura temiz iyi kanka. Bir tane shield içiyorum. Şu karşıda bir tane adam var. 262 nak.
Helal. Kanka bekle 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 bir gel.
Arkadaşı da orada galiba.
Allah sağdan yedin.
Sen şunları al kaç istersen. Rushlıyorlar galiba.
Yok bir şey yapamazlar. Sen şunu bas. Kalkınca. Mat var mı? Mat atabilecek misin? Bas sakın.
Mats çok az var ha.
Tamam. Kaçacağız onu gel. Gel şu arkaya gidelim. Ha, bizim namus evine gidelim.
Namusa gidelim arkadaşlar.
Öyle chapter 1'de o kadar kolay rushlayamaz adam var. Bu evde.
Bana sıkıyorlar ya.
Tamam bunlar botmuş. Aldım.
Çok iyisin.
Kanka sağdan sola dikkat, sen sağdan yedin sanki.
Met buldum. Evet, 97 metreden ağzıma vurdular.
Evet.
Bir tane daha medkit buldum, çok güzel.
Nice. Bu Celen Şarm'ı taşıyalım. Şu an iyiyiz. Durumumuz iyi.
Yapı kasayım çıtır.
Adam bana sıkıyor. O adamın aklından lan snipe yedi.
Ya o sniper kim acaba ya?
Kanka sen AFK sakın sıkma etrafına bakmadan. Gördüm snipe atanı.
Nerede?
Orada bomba atıyor. 30 66. Oo bak bir can bir can bir can. That's bu.
Çok iyisin.
Lan öl lan. Ya şu evin çatısına gel.
Sniper.
Bizde. Evin çatısına gel bizde. Fightlar şu an. Crack crack crack. Oo 33 fight. That's. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Çok iyisin.
Bir tane daha var. Net bir tane daha var, evet var.
Ona rushlıyordu zaten.
Aha. Evin içinde pusuyor kesin. Çatısındaymış evin.
Nerede?
Evin çatısında. Bir can.
Çıkıyorum.
Burada.
Geldim geldim geldim.
That's. Medkit var mı Yiğit? Yola baba.
Al.
<laughs> Eyvallah reis. Gençler vallahi elimizden gelince video çekmeye çalışıyoruz hakkı.
Bu arada dostlar, video demişken kardeşim. Hani silence ve gürültü, anladın mı Arda?
Kanka.
Ne kadar komik.
Yapma öyle reis, yapma Allah aşkına ya.
<laughs>
Çoluğumuza çocuğumuza rezil ettin bizi. Yiğit kanka bana bu videoya kaç like gelsin bak senin şerefine. Usta e-sporcunun şerefine.
Bu videoya bak çok içimden geldi. 36,5. <laughs> Kanka eksi 50 abone geliyor benden de.
Vallahi kanka bak şu an Shield Bloom oğlum çok güzel lan bu arada oyun şu an. Kanka işaretler şey gibi oldu kanka.
Arda yolda yürüyoruz.
Maviler ben de.
Kırmızılar bende.
Ne yapıyorsun kanka? Baba gelseydim keşke.
Ama önde bak.
Bandaj yok elinde.
Kral yeter.
Of işte bu be. Mavi gazoz çıktı kanka.
Çok güzel.
Mavi gazoz. Adam var, adam var. Söyleyeceğim birazdan.
Geldim.
162 dead. Bir tane daha var ama.
Bot lan galiba.
Gerçek adam var önünde.
105.
Çok iyisin oğlum. Bu ne kanka? <laughs> Botmuş tamam. Evet var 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 önünde var. Kanka sen e-sporcu sniper mısın?
Baba bizde
Sniper'cı bir e-sporcu.
Sen sanında dur, görev var.
Crack attım.
Al. Sniper. Tam şöyle.
Vurdum kral vallahi. Affet beni, affet. Adam var, adam var.
Şey.
That's adam var Yiğit.
Nerede?
Uuu.
Oy, silent.
Frende de. Yani Rush'ım bu şey yapmasın. Arkadaşı kaldırmasın Yiğit.
Vurdum 29.
Uuu crack bir can bir can bir can bir can bir can. Kaldırmış arkadaşın ciddi ciddi.
Arkadaş yukarıdan sıkıyor. Aşağı geçtim ben.
Nak bir tanesi.
Tuzak kurdu arkadaş, dikkatli.
Tamam öyle bir tanesi. Friend öldü onun.
Çok iyisin.
Burada diğeri de. Tara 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 full tara full tara.
Altını kırayım mı?
Dead. Başka sıkıyor, başka sıkıyor Yiğit.
Çok iyisin.
2 ve 2 kaldı, 2 ve 2 kaldı kanka, kaçalım biraz geriye. Diğerleri gelmesin bir anda.
Bana sıkıyor.
Adamın önünde. Dead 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 dead.
Oy. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Gir gir gir.
Last one.
Nerede, nerede, nerede?
Önümde önümde önümde. Ağacın arkasında.
Gördüm.
34. 27. Bir can. Oo aldık be.
Öldürdün onu. Helal.
Aldık be. Yes be.
Bravo be.
Oğlum öleceğiz sandım bir an. Yes be gençler vallahi mükemmel bir video oldu. Oğlum hayvan gibi kill aldık lan.
Çok güzel oldu be.
Nice.
Eline sağlık Arda.
Sen de kankam. Sağ ol. Oo bak bunda şemsiye neymiş? Künyeli şemsiye. Nice. Bunu da almış olduk. Güzel oldu. İlk defa ben almıştık bunda. Evet arkadaşlar bu da böyle videoydu. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Yiğit sana teşekkür ederim kankam. Tekrardan hoş geldin videomuza.
Her zaman, her zaman. Burada olmak büyük bir onur falan. Askeri irade gibi. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Bye bye amigos.